O çok rahatsız edici bir ses bu.
Evimize çok uzakta, korkma.
Aa, sayfayı çevir baba.
Aa, o günü hatırlıyorum. Tepeden aşağı kayıyorduk değil mi?
Papi tepeden aşağı düştü demek.
Aa, e, bunun burada ne işi var?
Hey!
Aa! Başka neler var baba? Albümdeki fotoğrafları gösterir misin?
Evet, ben kayak fotoğraflarını görmek istiyorum.
Bak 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 bak. Bizden bir şeyler saklandığını hissediyorum.
Hayır, saklamıyorum. Hiçbir şey değil Zinyala.
Hmm.
O bizim mektup arkadaşımız Nigel'ın evi.
Aa,
<laughs>
Papi'nin orada ne gördüğünü bilmek istemezsiniz. Asla bilmek istemezsiniz.
Ha.
bu doğru. O deniz fenerinde olanları duysanız bize gerçekten çok kızarsınız.
Bana o evde olanları anlatmak zorunda değilsiniz. Neler olduğunu zaten biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyor musun?
Nigel'ın babası siz Meadow'dan ayrıldıktan sonra bana bu mektubu gönderdi.
Ha.
Ee, peki tam olarak neden bahsediyor?
Sevgili Bay Bellflower, çocuklarınız burada nasıl vakit geçirdiklerini sanırım size anlatmışlardır. Ama galiba size anlatmadıkları bir şey var ve benim size bunu hemen anlatmam gerekiyor.
Ne yapıyorsun Violet? Neden bütün kazaklarını aldın? Bir haftalığına gidiyoruz, bir yıllığına değil.
Hı?
Hadi kapan, kapan, kapan. Oh, oh, oh.
Son mektupta Nigel yaşadığı yerin çok soğuk olduğunu söylüyordu. Bunun için bütün kazaklarımı Medal'a götürmem gerekiyor.
Medala değil, biz Medov'a gidiyoruz.
Ha, Nigel'ı görmek için sabırsızlanıyorum. Çok uzun süredir onunla yazışıyoruz da. Ha.
Hayır.
Aa, nesi var bunun?
Aa, bu Dandelion.
Ha? Ne oldu?
Sana ne oldu böyle?
Ben istemiyorum. Ben gitmek istemiyorum.
Babamı ve Zinya teyzemi bırakmak istemiyorum.
Aa, gitmek zorunda değilsin tatlım. Evden ayrılmak için daha çok küçüksün. Bizimle kalabilirsin çocuğum. Kardeşlerin sensiz de gidebilirler, değil mi?
Ya bu doğru. Neler yaptığımızı sana sonra anlatırız, olur mu?
Çocuklar. Hadi araba geldi. Ya da faytonunuz geldi mi demeliyim acaba? Ne düşünüyorsunuz?
Aa,
Güzel değil mi?
Biz bununla mı gideceğiz? Ay bu harika.
Beni bekleyin. Beni bekleyin. Pencere kenarına oturmak istiyorum.
Ben de pencere kenarına oturmak istiyorum. Ne olacak şimdi?
İçecek bir şeyler ister misiniz?
Çok naziksiniz ama hemen gitmek zorundayım. Nigel ve babası çocukları hemen götürmemi istediler. Yemeğe bekliyorlar da.
İyi çocuklar olacağınızı biliyorum.
Sakın mektup yazmayı unutmayın.
Aa.
Her birinizden mektup bekliyorum ona göre.
Tamam Zinya teyze.
Senin burada kalmak istediğini sanıyordum.
Evet öyleydi ama bir limuzinle gidileceğini bilmiyordum.
Bir hafta çabuk geçer. İyi eğlenceler çocuklar.
Yakında görüşürüz.
Hoşçakalın.
Güle güle çocuklar. Güle güle.
Bu Nigel'ların evi mi? Bu gerçek bir kale çocuklar.
O bir malikane, kale değil. Buralarda bu evlerden çok var ama Nigel'ın burada yaşadığını hiç düşünmemiştim.
Evet. Buyurun.
Burası masallardan fırlamış bir yer.
Aa.
Bırakın çocuklar. Valerio bavullarınızla ilgili. Ben Nigel'ın babası Lord Gumult'um. Gelmenize çok sevindim. Kendinizi evinizde gibi hissedin.
Olmaz. Bizim evimiz Blueberry Tepesi'nde ve bundan çok küçük bir ev.
Sen Dandelion Bellflower olmalısın. Sen de Violet olmalısın. Ve?
Ben en büyükleriyim. Ben Poppy Bellflower ve bunlar Miss Leto ve Periwinkle. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de memnun oldum. Oğlum sizi buraya davet ettiğimi bilmiyordu.
Peki Nigel nerede?
Evet.
Hoş geldiniz çocuklar.
Aa! Aa, e, merhaba. E, merhaba, nasılsın Nigel?
Hı? Bu harika. Dün mektubu okuduk ve bugün buradayız. Hey harika. He, e, e. Hı?
Evet oğlum, bugünkü derslerin bittiğine göre arkadaşlarını yukarıya odalarına çıkarabilirsin. Sonra birlikte yemek yeriz.
Hey, çocuğun etek giydiğini fark ettiniz mi?
Ona etek değil, kilt denir. Kitapta kiltin Meadow'da giyilen geleneksel bir kıyafet olduğu yazıyordu.
İyi akşamlar büyük babalarım. Nasılsınız?
Okuduğu ve bize bahsetmediği başka şeyler var mı?
Ha.
Hareket etmeyi bırak Dandelion, düğmelerini kapatamıyorum.
Havucu verir misin lütfen?
Ha, tabii tabii. Aa, aa, ay, burada havuç yemek ne kadar da zormuş.
Aa,
Ay.
Tek başıma uyumak istiyorum. Eve gitmek istiyorum.
aa.
Eve gitmek istiyorum.
Hayır, gidemezsin. Buraya gelmen için seni zorlamadık ve kendi yatağındaymış gibi uyumalısın.
Tamam ama ben kendi yatağımı istiyorum.
Bence Nigel bu durumdan hiç mutlu değil. Sürekli yüzü asık durdu.
Bizi istemiyormuş gibi görünüyor ama yazdığı her mektupta bizi buraya davet etmişti. <gasps>
İstediğiniz bir şey var mı?
Aa, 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 hayır, biz iyiyiz.
Şey, oradaki kulede ne var?
Terk edilmiş bir fener. Hayaletler tarafından korunuyor.
Hayaletler.
Hayaletler mi?
Birkaç hafta önce göründüler. Görüntüyü bozduğu için babam onu yıktırmak istemişti. Ama onlar geldiğinden beri kimse oraya yaklaşamıyor. İyi geceler.
Hayaletler. Ama bundan bize mektupta bahsetmemişti.
<laughs> Şimdi uydurduğu için bahsedememiştir, inandınız mı? <laughs> Hayaletleri bırakın da hemen yataklarınıza yatın bakalım. Babama ve Zinya'ya erken yatacağımıza dair söz verdik.
Tamam tamam yatıyoruz.
Periwinkle, sana yatağına yat dedim.
Ay! Hayaletler!
<laughs> Hayaletler ne zamandan beri ışık yakıyor?
Eve gidebilir miyim? Kendi yatağımda uyumak istiyorum.
Bizim için geldiler. Bizi yakalayacaklar, bizi yakalayacaklar, bizi yakalayacaklar.
Hayır, hayır, gelme, gelme.
Hey, neyiniz var çocuklar? Hayalet diye bir şey yoktur. Bakın size göstereceğim.
Kim benimle uyumak ister?
Dün gece hiç uyumadım. Hayaletler de hiç uyumadı. Bütün gece bağırıp durdular.
Evet, berbattı. Her yerim tutulmuş. Ay çok fenayım.
<laughs> Hadi, hayalet falan yok.
Şimdi gülüyorsun ama dün gece bizimle birlikteydin. Yani sen kendinden emin değil misin?
Hmm, seslerin ürkütücü olduğunu kabul ediyorum ama hayalet diye bir şey yoktur.
Dün gece olanları duydunuz mu?
Hayır, o bir, bir rüyaydı.
Kabus demek istedin değil mi?
Korkarım rüya değildi. Hayaletler tamamen gerçek. Ve evlerine geri dönmeye karar verdiler. İsterseniz arabacı size etrafı gezdirebilir.
Bizimle gelmeyecek misin?
İyi vakit geçireceğinizi umuyorum.
Hem dostça davranmıyor hem de aklını kaçırmış olmalı.
Bebeğim de hayaletleri hiç sevmedi.
Eğer böyle saçma konuşmaya devam edersen babamı arayacağım ve bizi almasını söyleyeceğim. Ve böyle olursa çok uzun bir süre size güven duymayacaktır.
Aa, şaka ediyor olmalısın. Bence hiç böyle konuşmamalıyız.
Peynir deyin.
Ha, lütfen hiçbir şeye elinizi sürmeyin.
Niye bakar?
Lütfen.
Ne kadar güzel.
Oo.
Aa. Oo.
Burası harikaydı. Şimdi nereye gidiyoruz?
Sol tarafta gördüğünüz dünyaca ünlü fitness gölüdür.
Bütün yazacakların bu kadar mı?
Bizito, artık susar mısın? Aklımı toparlayamıyorum. Ha.
Onları çok özlediğimi yazar mısın? Gerçekten çok özlediğimi yaz.
Hmm.
Kardeşinin çıkardığı bu sesle dikkatimi toplamak çok zor. Ayrıca bu ses hayaletleri uyandırıyor.
Ha?
Senin gibi mantıklı biri nasıl olur da böyle bir şeye inanır?
Hmm. Atalarım bu hayaletlerle ilgili çok kitaplar yazmış. Dün akşamki sesler beni şaşırtmadı.
<laughs> Peki neden hiç kimse onların fotoğrafını çekememiş? Sence de ilginç değil mi? Şah.
Hmm. Hmm. Kendinden emin olma Papi. Çünkü hayaletler kimsenin ummadığı anda gelir. Tıpkı kralımın vezirini yemesi gibi. Şahmat.
O hamleyi yapacağını nasıl da düşünemedim. O saçma hayalet hikayesi gibi. Ama size ispatlayacağım.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Feneri dürbünümle izleyeceğim. Eğer gelirlerse onları pencereden görebileceğiz. Kalkın hayalet. Hemen yatağınızın yanında.
Beni çimdikledi.
Bunu sırayla yapacağımızı söylememiş miydik? Şimdi sıra sizde.
Tamam ama bu şekilde uyandırman gerekmezdi değil mi?
Hmm.
Hmm.
Hı? Oradalar. Bir şey gördüm. Çabuk gelin.
Ay, bir tane yeterli, komik değil artık ama.
Ama size orada bir şey gördüm diyorum.
Nerede?
Nerede? Nerede?
Nerede?
Nerede? Nerede? Nerede?
Bakayım.
Ha? Ama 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 hayalet kaleden çıkıyor.
Orada yaşayanlar, hayaletler, arkadaş. Bu, bu korkutucu.
Bu kadar yeter. Hemen şimdi toplanıp buradan gidiyoruz. Size hayalet olduğunu söyledim ama Bay Çok Bilmiş bize inanmak istemedi. Çünkü kendisini bizden akıllı sanıyor.
Öyle mi? Peki eve nasıl döneceksin? Yürüyerek mi? Hayır. Bunların mutlaka bir açıklaması olmalı. Ben bunu ortaya çıkaracağım.
Onun kafası çok çalışıyor olmalı.
Hayalet diye bir şey yoktur. Hayalet diye bir şey yoktur.
Peki tamam. Sen merak etme. Kimse varlığını bilmeyecek.
Ha? Aa!
Ha. Şşş. Şimdi uyumak üzereler.
Hayaletlere Papi'yi yemelerine izin vermeyeceğim asla.
Ay, bizi sanırım oraya gidemeyeceğiz.
Bu çok tehlikeli. Biz yüzme bilmiyoruz.
Aa, doğru söylüyorsun Violet. Kayıkla gidersek güvende oluruz. Acele edin. Kürekleri ben çekeceğim.
Aa. Ay ay ay.
Aa, ha.
Aa. Kürek çekmeyi bildiğini bilmiyordum.
Aslında ben de. Ah.
Neden bir şey söylemedin?
Babamdan korkuyorum. Her şeyi babama söylemeye korkuyorum.
Aa!
Ay ay ay.
Aa, hayır. Onları kurtarmalıyız.
Ay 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 ay. Ay ay.
Hadi fenere yaklaşmaya çalışın.
Dikkat et. Ay. Ay.
Olduğunuz yerde kalmaya çalışın.
Olduğunuz yerde kalın. Burada bir kaptan var ve o da benim. Yerinizde kalın diyorsam yerinizde kalın.
Hayır, şimdi ne yapacağız?
İpi yakalamaları gerekiyor. İpi yakalamaları.
Aa, Nigel!
Ferman, Ferman yardım et.
Uçan
Endişelenmeyin, burada kalın. Nigel'ı kurtardıktan sonra sizi de kurtaracağız.
Aa, bunlar martı.
Herkes birbirinin elini tutsun.
Gördüğünüz gibi Nigel kimseye söylemedi çünkü martıların bulunmasını istemiyordu ve bu hikayeyi uydurdu. Böylelikle kimsenin fenere gelmediğinden emin olacaktı.
Peki Nigel, neden bunları burada saklıyorsun?
Bütün gün derslerim olduğu için bazen geceleri dışarı çıkıyorum. Ve yaklaşık üç hafta önce bir gece sahilde ayağı kırılmış olan bu yavru kuşu gördüm. İyileşmesine yardım ettim. Onu alıp ailesiyle beraber buraya getirdim.
Ve o günden beri her akşam bize bakmaya geliyor. Çocuklarım onu gördüklerinde çok seviniyorlar ve çığlık atmaya başlıyorlar. Ama rüzgar yüzünden sanırım sesleri ürkütücü olabiliyor.
Martılar benim en iyi dostlarım. Bu deniz fenerinin yıkılmasını istemiyorum. Çünkü burası onların evi. Bu yüzden size dostça davranmadım. Sizin benim sırrımı öğreneceğinizi ve bunu babama bir şekilde söyleyeceğinizi düşündüm.
Seni anlıyorum. Biraz sert birine benziyor. Muhtemelen martıları hemen attırır.
Bu harika bir şey. Senin burnu havada olmadığını biliyordum.
<laughs> Seni gördüğümüzde çok korkmuştuk. Mektuplardaki Nigel'dan çok farklıydı.
Tekrar arkadaş olduğumuza göre bize güvenebilirsin. Babana hiçbir şey söylemeyiz.
Bunu kutlamak için size sıcak çikolata yapacağım. Çünkü mutfakta yapabildiğim tek şey bu çocuklar.
Aslında onun için çok endişeleniyoruz. Gecenin bir yarısında buralara geliyor ve bu çok tehlikeli.
Ona binlerce kez söyledik ama Nigel çok inatçı biri.
Biliyor musunuz? Lord Gumul neler olduğunu bilse durumu eminim anlayacaktır ve Nigel'ın gündüz buraya gelmesine izin verecektir.
Ama ona söz verdik. Ona bir şey söyleyemeyiz.
Siz söz verdiniz, biz değil. <laughs>
Az önce kurul toplantısından çıktım. Sonunda fenerin yıkılması kararını iptal ettik. Fener bu bölgenin tarihinin bir parçası. Ben o hayalet hikayelerine pek inanmıyorum. Ama orasıyla ilgilenecek birini mutlaka bulmamız gerekiyor. Ama kim?
İlgilenecek biri mi? Baba, ben harika bir çift tanıyorum. Sorumluluk sahibiler. Ayrıca orayı ev olarak da kullanabilirler. Yukarıda yer de var. Orada krallar gibi yaşarlar.
Harika. Bu işte senin ilgilenmeni istiyorum. Akşama kadar bu işi halletmiş olursun. Bence biraz da dışarıda oynaman gerekiyor oğlum. Böylece geceleri dışarı çıkmazsın ha?
Biz hiçbir şey söylemedik, inan bize. Sonra görüşürüz.
Her şey için teşekkür ederim.
Bak biz de seni bekliyoruz, tamam mı?
Görüşürüz.
Güle güle. Sizinle çok eğlendim.
Her şey için teşekkür ederiz.
Aa, her şey için görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Söyler misin ne oldu Dandelion?
Ben eve gitmek istemiyorum.
Dandelion.
Bye.